Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber 30... Pardon pardon. O başka videonun konusu. Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle beraber Apeirophobia'nın bölüm 2'si ama yani videonun bölüm 2'si, oyunun bölüm kaçı oluyor? 4'teyiz galiba. Bölüm 4'ü. Evet arkadaşlar, yanımda yine her zaman gibi Celal var. Celal kanka, ne haber?
İyi kanka.
Hadi o zaman geçelim. Lan ne oldu, ekran niye siyah oldu geri?
Kanka yapma yapma. Kanka hayır. Kaç. Aha, geliyor. Sakin. Sakin. Gay. Geri zekalı. Ha.
Ne diyor? Strange yabancı.
Ama göremiyor.
Kulağı var ama göz yok. Benim kalbim atmaya başladı.
Aga bu ne? Geliyor mu?
Yoksa seninle beraber. Neyse.
Aga. <laughs> Oğlum yaratığı takip ediyorum.
Oğlum yaratık duyamıyor ki, ben şu an eğiliyorum. Eğilerek yürüyorum. Sessiz yürüyorum. Bu kütüphane müdürü şu an.
Aga geliyor bu. Bu ne ya? Ya bu ne?
Kör, kör. Aa. <laughs> Mala bak, mala bak.
Şöyle gerizekalı.
Oğlum benim adam bir şeyi kokladı lan.
Bak ucube yaratık.
Acaba neyi kokladı?
Ucube yaratık. Ağlık olur ucube yaratık.
Yaratık git bak, ben orada mıyım? Aa gidiyor lan.
Aha, geliyor kanka. Aha. Galiba birazcık sinirlendi böyle dedim.
Yok kanka, beni aramaya gitti o. Dur lan, flashlight'ımız vardı. Bu yaratık kör zaten.
Ha, kör yaratık, ucube yaratık.
Full böyle eğilerek bitirmeye çalışırsak ama biraz zor olacak. Yani zor değil de uzun sürecek.
Biraz kolay olacak. Ha, ucube yaratığa bak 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 mala bak. Kör.
Buradan dolapları aç. Aa, dolapları mı açacağız? Evet.
Ha, geliyor geliyor geliyor.
<gasps>
Aga refleks refleks.
Oğlum tek attım lan, anahtar bu.
Yaratık nerede?
Doyuracağım yaratığı, bekle.
Aga nasıl öldü?
<gasps>
Öldüm deme.
Yok. Kanka üçüncü anahtarı da buldum.
Ha, tam 3 taneydi galiba zaten. Yani.
Galiba ya. Abi şu karşısı mı çıkış? Büyük ihtimalle. Attım lan.
Ne diyor oğlum bu?
Tamam çık direkt. Direkt.
Ne diyor lan? Ne oluyor oğlum burada? Bir şey mi alıyoruz? Tamam. Kaç kaç kaç. Ah.
Tamam sen çık.
Bura çıkış galiba. Ne oğlum? Bu çıkış nerede? Bunları da...
Acaba çıkış nerede ya?
Bunların hepsini açacağım deme. Bunların hepsini açacağım deme. Adı. Düğmelere bas. Düğme bul. Gel sen neredesin ki? Şimdi her odada düğme mi var?
Ne yaptın lan?
Yaratıkla bir dalga geçeyim dedim de. Aa, bu ne? Burada yok deme var ya.
Nasıl gördün oğlum orayı lan? Eğilip eğilip gidiliyor da.
Hani oğlum nasıl bitmedi ya?
Çok garip bir yerde kanka. Nasıl buldun burayı?
Oğlum yaratık niye bu kadar hızlı? Twerk çeke çeke gidiyor. Kan yaratık çarpıldı. Oğlum niye bana doğru geliyor? Aa, ucube. Malı bak.
Kanka ağır oldu.
Burada. Aha.
Ne oluyor?
Koşçeler ses yapıyor hala. Oğlum çıkış nerede bu arada?
Ben galiba oraya gidiyorum. Çıkışa gidiyorum.
Ben de galiba oraya gidiyorum. Burada değil. Aha oğlum ne oluyor? Bunlar göz mü? Oğlum merdiven iniyorum şu an.
Jumpscare yedim lan.
Oo Celal altıma ettim oğlum. Nasıl? Ben bile yedim jumpscare'ı. Nasıl yedin?
Kanka soldan yürüyordum, koşuyordum. Tamam. Gerisini anlatmayayım.
Tamam kanka anlıyorum ben.
Bir anda önümdeki belirdi kanka. Acaba çıkış burada mı?
Oha lan buldum çıkışı.
Aa ben çıktım. Çıkıştan çıktım ben.
Oğlum çıkışı buldum ama çok garip buldum.
Ne oğlum?
Aga bura nere?
Aa, çok riskli duruyor burası. Buradaki yaratık bizi var ya. Öyle bir yer ki.
Kanka. Kanka koşma kanka.
Oğlum düz yolda yaratık niye çıksın baksana. Böyle bir yolda yaratık çıkarsa zaten her türlü öleceğiz.
Aga,
Oğlum. Sanki Roblox'ta değiliz aga. Lan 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 ne oluyor?
aga kaldım burada. Abi sesler geliyor yani.
Bu ne oğlum ya, labirent gibi.
Ama bu bana
Aa yaratık galiba burada.
bak.
Oğlum ben şu an bir yere gidiyorum ama. Galiba çıkışı buldum.
Aha. E bu ne lan?
Bilmiyorum.
Hayda. Aga gel gel.
Lan. Mağara.
Dikenler var diyor. Başka bir şey yok.
Kanka bok yedik.
Ne yapacağız?
Yaratık var.
Diken.
Sol altta. Bilmiyorum ama çıkışı bulacağız kısaca. Yaratık var ama galiba. Yani burada olsa olsa örümcek olur.
Yaratık dikenlerden mi zıplıyor?
Ya da ismini unuttuğum bir yaratık var. Solucan gibi bir şey olacak bence. O ne lan, göze benziyor. Ha, değilmiş.
Eyvallah.
Ses yapma sakın. Celal ne yaptın?
Aga ne yapıyorsun? Sen yaptın.
Lan bu kim?
Lan bu ne? Oha. Adam benim kafatasını ikiye ayırdı. Aga onu var da ben yapmadım ha.
Lan sen, bu sen misin?
Hayır o ben değilim.
Kanka senin avatarın var. Lan şaka yapma, bu sensin.
Ha ben değilim.
Bu kim o zaman?
Kanka.
Adam yanında ıslık çalıyor.
O kişi ben değilim ciddiyim.
Islık çalsana bir.
Bak. Ben değilim.
Sesin gelmiyor. Islık sesin gelmiyor bile. Alın.
Öldün mü? Adam benim boynumu var ya, boğazımı sıktı, parçaladı galiba. O ses ne oğlum?
Aga sanırım Backrooms'un sahibiyle kapışıyoruz. Backrooms'un sahibi mi bana?
O harbi oğlum, Backrooms'un sahibi. Oğlum benim fener çalışmıyor. Bu benim. Gel. Sen mi çaldın ıslık?
Hayır. Ben çaldığımda söylerim.
O zaman adam çok yakında.
Direkt rushlayarak gidelim. Sonra nasıl şey yapacağımızı biliyoruz. Şimdi ne?
Lan. Anı. Lan sen sandım ya. Tam çıkış o. Direkt kaç, direkt.
Oraya nereden gideceğim?
Aa, kırmızı taç buldum. Turuncu.
Giriyorum. Lup.
Oğlum turuncu taç buldum lan, tacı aldım. Harbiden bizim canımız gitti. What is this place? Sıçtık Celal. Run for life. Run for your life.
Aga tam.
Celal arkamda mısın? Celal koş Celal. Koş arkamızda. Son. Aa! Öldüm. Aa! Celal.
Aga sanırım son. Hayır.
Çıkışı gördüm, çabuk.
Hadi. Sesim geliyor mu?
Şu an geliyor.
Güzel. Devamı mı var?
Lan. Seni izliyorum şu an.
O zaman ben iyiyim. Yo, the end.
Aha.
Kameram falan var. Evet arkadaşlar, bu da sondaki bölümün konusu.
Deli New. Son bölüm mü bura?
Ya bilmiyorum ki.
Bu ne? Şifre var galiba, sıçtık. Sarı mavi. Turuncu sarı mavi.
Arkandaki alarm yerinde.
Hani oğlum?
Aa bak. Aa önünde işte.
Kanka o buton o. Ne lan gri?
Ya. Ya Chris yani.
Şimdi kodu yapalım.
Olmazsa ne oluyor?
Bakıyoruz. Şimdi ilk red'le başlıyoruz. Kaç tane kırmızım vardı? Bir tane vardı. O yüzden sadece yok, kırmızım yoktu ki lan benim. Doğru, green.
Hı.
Error dedi.
Öldü.
Ne 7? Yaptım. 97 78 şifre. 78. Örnek vermiş alttan var ya. Yaratık falan çıkarsa. Bu ne oğlum, labirent. Ya labirente bak. Nasıl labirent? Başa mı döndüm? Yok. Celal.
Ha.
Tek attım bak. Aha. Burası geldiğim yer mi? Yok. Yok. Geldiğim yer olsa var ya. Yine şifre istiyor. Bu ne? Bu ne oğlum ya? Ben böyle nasıl şifre bulacağım? Bu ne? Aa,
Göz.
galiba sıçtık.
Kitap sayısını mı soruyor acaba?
Yırtık. Number B falan yazıyor burada, dur. Bak. Class 4 diyor. Entity number 8 diyor.
Burada şifreler var. Class 4. 4. sınıf dediği şimdi yukarıdan mı oluyor? Yoksa aşağıdan mı?
İki türlü de aynı yere varmıyor mu oğlum?
Dur bir. Aşağıdan baktığımda 4. sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak 4'te aşağıdan olmaz. Yukarı. Grup numarası 4 8 1 2 3 4 5 6 7 8 en az 85 85. Bakalım 85 85. Yok, 44 66 da yanlış. Ben bunları tek tek denemek istemiyorum ya. Bu ne oğlum? Aha, 32 31'miş. Çok iyi. Buraya geldiğim yer değildi. Aynen. Buradan geçtim. Aa, yine mi şifre? Yine şifre.
Şurada köşede bir tane sarı şey var.
Bu ne lan?
Duvar var bak.
Orada bir şey yok ama ya, bakamıyoruz ki. Burada bir ne yazacağım ki buraya?
1453 yaz Fatih Sultan Mehmet.
1453.
Galiba olmadı. Bir saniye, acaba şuradaki şeyin renklerini falan mı soruyor?
Y N. He, yes or no diyor da Y diyeyim.
Reboot diyor.
Completed.
Booting complete diyor. Aa, öldük.
No desem ne olacaktı acaba?
Ne oldu sen? Bence ne oldu desen iyi, daha iyi bir şey olacak. Şuradan şimdi canavar üstüne atlayacak.
Nereden?
Bak bak tam şuradan.
Vallahi mı?
Bak %100 eminim.
Yok lan, şurada bir şey yer varmış. Abi bitirmişim lan, numara değişiyormuş. Ben de bir an var ya dediğinden o kadar emindim ki.
Ha.
Yaratık atlayacak sandım.
Ben de kendi dediğimden atladım. Ama yani bir yaratık maratık çıkmadı yani. Bir şeylerin atlaması lazım üstümüze.
Bu bölüm bulmaca bölümüymüş o zaman. Bize yeter bu kadar oğlum, çok oynadık.
Aga ben hala izliyorum.
Dur bir bakalım. Phone the next set. Şu hikayeye bakalım.
Ben de hikaye çıkmıyor.
Bir oynamayı mı deneyeyim, ne yapayım? Oğlum ışık yakamıyorum.
Ben de direkt sen yoksun şu an.
Yo varım. Yürüyorum şu an.
Ama hiçbir şey yok. Karanlık ekran.
Şu an yürüyorum. Bu yaratık sessiz falansa var ya. Kanka yok ya, yaratık falan yok. Bir dahaki bölümde oynayalım beraber burayı.
Tamam. Uf.
Demek istediğim bir şey var mı Celal?
Kanka. Çok kesin bir şey söylüyorum. 2000-2001 yılı Galatasaray şampiyonluğu.
Evet arkadaşlar. O zaman hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.